Nerede bu kadın ya? Nerede? Niye açmıyor telefonunu? Öf! Bir alışveriş bu kadar sürer mi acaba ya? Ne var evde, her şey var zaten. Ne alacaksın acaba? Allah'ım ya, ne yapacağım ben tek başıma? Ben bu kadar şeyi tek başıma nasıl pişireceğim? Niye kimse yok? Aysel abla kesin kaçtın sen. Bak ben seni biliyorsam sen kesin kaçtın o çiftliğe. O sinsi Ali'ye söyledin, beni çiftliğe götür dedin. O sinsi Ali de seni çiftliğe götürdü. Tamam. Siz kaşındınız. Pizza yiyeceksiniz. Hiç kimse kusura bakmasın. Ben şu halimle tek kişi öyle 15 kişiye esnaf lokantası kıvamında yemek hazırlayamam. Kimse kusura bakmasın. Benim çoluğum çocuğum var canım, benim ilgilenmem gereken. Bana yazık değil mi? Bana da yazık. Ay yeter be! Çok sinirleniyorum ha!